Ve böyle bir karar verdiğimi yıllar sonra anladım. Annen yok, kimse yok.
Başarı daha var diyorum. Hepimiz öleceğiz. Kendime örnek vereyim diyorum.
Hocam hoş geldiniz.
Merhaba, merhaba Serhat'cığım, hoş bulduk.
Nasılsınız hocam? Saygılar, hürmetler.
Teşekkür ederim. <laughs> Ne güzel, başardık.
Evet.
Yapan öğrenci görür karşısında. Ama öğretmen olmuş olan canlar görür karşısında. Peki karşıdaki öğrenci bilir mi? Yaratan öyle yaratmış ki 6 aylık bebek bilir. Bulunduğumuz dönem olgunlaşmamız için aslında bizim için bir fırsat. Ülkemiz de büyük bir aile. Elimizden gelenin en iyisini yapacağız ve gerisini Allah'a havale edeceğiz. Yaşama anlam veren bireyin kendisi. Bireyin kendisi iç dünyasında onun anlamını inşa ediyor. Bu çok önemli. Kız, baba dedi.
Aa.
Ne var kızım der. Hordaki neci dedi. Hangırdaki kızım dedi. Hatta hordaki. Ufak bir not yazmış. Sınav kağıdını geri veriyor. Diyor ki hocam not sizde kalsın, hayallerim bende kalsın. Ve bu gerçek bir öykü ve